Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Nereye geldik?
Ma yansuru.
He?
Ma yansuru.
Ne?
Ma yansuru.
Ma yansuru.
Zaten şey zaten ezberim.
Yo, biz nereye geldik? Ma yansuru'ya.
Böylesi.
Tamam. Şimdi ma yansuru malum neyi e, ifade ediyordu? Fiil-i mudari ama nefi hal. Zaten bina malumluğu belli. Ma yansuru bina malumdur. Ma yunsaru bina meçhuldür. Çekimleri zaten aynıdır.
Böylesi.
Yalnız ma malum lem gibi değil. Lem hani geldiği zaman lafzan da üzerinde cezme yapıyordu değil mi? Ma cezme mezme yapmıyor. Yansuru'ya karışmıyor. Yani yansuru eskiden lafzı neyse lafız olarak aynı kalıyor. Ama manada değiştiriyor.
Habib binen, Habib binen danışmaya gelmiş.
Manada ne yapıyor? Şimdiki ya gelecek zaman müsbet ya.
Habib binen,
Böylesi.
Bu hem şimdiki zamana çeviriyor hem de menfi yapıyor.
Berat binen danışmaya gelmiş.
Böylesi.
Tamam. Ma yansuru şu anda yardım etmiyor. Bu kadar. Diğer çekimleri zaten sen artık şey yap. Ma yansuru fiil mudara nefi hal binay malum. Nefi hal yani şu anda şu zamanda o manayı nefi ediyor. Ama şu anda.
Böylesi. Böylesi.
Binay malumdur. Müfred müzekker gayip manası yardım etmez bir gayiptir. Şimdiki halde.
Halde.
Çekimleri artık gerek yok.
Yok.
Ma yansuru ma nansuruya kadar git. Ma yunsaru sadece değişen bina meçhuldür. Yani ma yansuru yardım etmiyordu. Ma yunsaru yardım olunmuyor.
Olmuyor.
Şu anda ona yardım olunmuyor.
Olunmuyor.
Bu kadar.
Böylesi.
Ya ma yunsarani tesniye, ma yunsarune ceme, ma tunsaru bayan falan gidiyor. La yansuru ise ma'dan farkı gelecek, istikbal. İkisi de şu manada ortaktırlar. Yardım etmez manasında ortaktırlar. Ma yansuru şu anda yardım etmiyordu. La yansuru gelecekte yardım etmeyecek.
Böylesi.
Tamam. Zaten çekimleri belli. La yansuru, la yansuru aynıdır. Fiil-i mudari nefi istikbal binay malum müfred müzekker gayip manası. La yunsaru ise bina meçhul. Gelecekte ona yardım olunmayacak. Bak.
Böylesi.
Bina meçhul. Olunmayacak. Faal belli değil. Fiil-i mudari nefi istikbal binay meçhul. La yunsaru odur. Çekimleri zaten la yunsaru la nunsaru. Şimdi geldik len yansuraya. Len yansurayı söylemiştik. Emsile-i muttaride'de.
Böylesi.
Ne demiştik? Fiil-i mudari ama bunda te tekid nefi istikbal. Yani bu la yansurunun bir nevi farklı bir versiyonudur.
Böylesi.
Ha, bir nevi tekitli versiyonudur. Öyle diyelim. La yansuru ile len yansuranın manası nefi istikbal konusunda aynıdır. Ama bu tekitlidir. Mesela Türkçe'de ne diyoruz? Ya falan kes istikbalde, gelecekte ben zannetmiyorum sana destek çıksın. Destek çıkmaz. Ama sen kat'i olarak, tekitli olarak bunu bu manayı ifade etmek istesen ne diyorsun? Kat'iyen sana yapmaz, etmez, yardım etmez, yardım e, Sana destek çıkmaz. Bak tekitli. Ya işte len yansura tekitlidir.
Belê.
Tamam.
Hı hı.
Fiil mudari ama tekid nefi istikbal. Yani istikbaldeki o nefi manasını tekitli yapıyor.
Belê.
Tamam, çekimleri belli. Bina malumdur bu. Len yunsara ise binay meçhuldür.
Açıldı.
Yani katiyen kesinlikle yardım olunmaz.
Hmm.
Heh. Fiil mudari tekidi nefi istikbal binay meçhul. Müfred müzekker gayip manası elbette yardım olunmaz bir gayip gelecek zamanda.
Zaman.
Bu da çekimi len unsara len unsaraya kadar gidiyor. Şimdi geldik liyensura. Tamam.
Belê.
Şimdi liyensur ne demiştik emsile-i muttariye'de? Emri gayiptir. Yani mütekellim karşıdaki adama emretmiyor. Karşıdaki adama bu işi yapmasını istemiyor. Belki karşıdaki adamı kullanarak filan kese bu benim söylediğimi emir şeklinde ona söylemesini istiyor.
Başkasına emrediyor.
Mesela ben sana diyorum ki Ali'ye söyle yardım etsin.
Sin.
Bak emir ediyorum. Ama o yardım etme fiilini senin yapmanı istemiyorum. Onun yapmanı istiyorum. Ama bunu senin aracılığınla ona iletmeni istiyorum, değil mi?
Belê.
Hah. İşte emri gayip. Yani bu emir gaybe emrediliyor. Muhataba değil.
Öyle.
Liyensur. Binay malum. Bina malumdur çünkü faal ortadadır. Yani filan kes yardım etsin. Hah. Müfret müzekker gayip manası yardım etsin.
Sin.
Bir gayip her gelecek zamanda. Zaten çekimi belli. Liyensura o ikisi yardım etsin. O iki erkek. Liyansuru cami müzekkeri gayip. Litensur o bayan yardım etsin. Tamam.
Belê.
Litensura o iki bayan yardım etsin. Liyansurna o bayanlar yardım etsin. Liensur ben yardım edeyim. Kendine de emir oluyor ha. İnsan kendine de emredebiliyor. Mesela insan diyor hani bazen tek başına kalınca kendi kendine konuşuyor ya.
Belê.
Ben namaza kalkayım. Hadi ben oruç tutayım. Kendine emrediyor yani insan.
Belê.
Linansur biz yardım edelim. Tamam.
Belê.
Hadi kalkın. Namaz kılalım. Bak emrediyor. Namaz kılalım.
Birlikte Belê.
Gördün mü? Hadi bakalım. Şimdi geldik Liyunsar'a. Şimdi Liyunsar o bu sefer bina meçhule dönüştü. Liyansur hani emretsin diye, şey yardım etsin diye bu yardım olunsun. E, emri gayip ama bu sefer bina meçhul. Müfred-i müzekker gayip manası yardım olunsun bir gayip her gelecek zamanda. Şu şekil. Sana diyorum ki mesela filankes fakirdir değil.
Belê.
Diyorum ki filankese söyle kendisine yardım olunsun. Mesela bir yardım kurumu var.
Belê.
Herkese yardım ediyor. Sen de Ali'ye diyorsun ki Ali fakirdir. Diyorsun, ben sana diyorum ki git ona söyle ki ona da yardım olunsun. Yani kurum, kurumlara söylesin ki ona da yardım etsinler.
Belê.
Tamam. Yardım olunsun. Tamam.
Belê.
Liyonsar, liyonsara, liyonsar, litonsar, liyonsara, litonsara, liyonsar. Liyonsar bana yardım olunsun. Bana da hisse verilsin.
Evet.
Bana da pay verilsin. Bak gördün.
Evet.
Linunsar bize. La yansur ise nehidir. La yansur ne? Yani yardım etmesin. Liyansur etsin di, la yansur etmesin. Bu da emri gayiptir ama nehyi gayip bu sefer. Gaybi bu sefer bu işten nehyediyor.
Evet.
Binay malum müfret müzekker gayip manası yardım etmesin. Bir gayip her gelecek zaman.
Gelecek.
La yansura, la yansuru, la tansur, la tansura, la yansurne. La ensur, la nansur olması lazım diye ama yazmamış. La ensur, la nansur da olması lazım.
Burada da yazmamıştı.
Yazmamış.
O hani liyan sonra saydım.
Ha.
Bu ikisi sayılır ben kimde yoktu ikisi.
Yani o ihtilaflidir biraz.
Evet.
Bazıları yazıyor, bazıları yazmıyor. Hatta yazılmasa daha hoştur aslında. Çünkü azdır, çok azdır.
Evet.
Tamam. La yunsar, la yunsara, la yunsar. Bu da bana meçhul. Yani yardım olunmasın. Kendisine yardım.
Olur mu?
Hah. La tunsar, la tunsara, la yunsar, la unsar, la nunsar. Mesela la unsar bana yardım olunmasın. Çünkü maaşım var, param var, zekat bana verilmez. Ya, la unsar bana yardım olunmaz. Şimdi geldik emri muhataba. Hani emri muhatap yok. Unsur. Emri muhatap unsurdur. Unsur sen karşıdakine söylüyorsun. Sen yardım et. Tamam.
Evet.
Unsur emri hadir binay malum müfred müzekker muhatap. Ama karşıdaki müfred müzekkere söyleniliyor. Manası yardım et sen.
Yani.
Bir hadir er yani karşımdaki bir hazır er gelecek zamanda. Unsura siz ikiniz, iki erkek. Unsuru cemi müzekkeri muhatap. Unsuri bir bayana söylüyor bak. Müfred-i müennesi muhatabe. Unsura tesniye-i müennesi muhatabe. Unsur ne? Bu siz bayanlar yardım edin. Tamam.
Evet.
Şimdi geldik liyansurun bina meçhulünü okumamıştık.
Evet.
Liyansurun ha. Emri gayip vardı ya. Ha, onun bina meçhulünü okuyalım.
Evet.
Litonser ha şey liyansurun değil. Liyansurun değildi. Dur. Liyansurun bina meçhulünü okumuştuk. Li, li unsurun bina meçhulünü okumadık. Unsur.
Evet.
Şimdi bak. Hayrola. Unsur emri muhataptı değil.
Evet.
Peki muhataba bina meçhul ki emretsen hani yardım olunsun sana demek istesen, ha işte o litunsar kullanırsın.
Evet.
Litunsar. Litunsar karşıdakine diyorsun ki sana yardım ha olunsun.
Olsun.
Tamam.
Evet.
Litunsar, litunsara, litunsaru. Siz, litunsaru sizi üçünüze veya erkeklere. Litunsari sen bayana yardım olunsun. Litunsara emri hadir bina meçhul tesniye müennesi muhatabe değil. Manası yardım olunuz. Olunuz sizler iki hadir avretler gelecek zamanda. Tamam. Litunsarına siz bayanlar. Liunsar bana yardım olunsun. Liunsar bize. Bir de Unsurun neh, nehyi var. Hani unsurun nehyi muhatap var.
Böyle.
Nehyi muhatap la tansur şeklinde gelir. Sen yardım etme. Sen yardım etme.
Evet.
Hani biraz önce unsur et.
Evet.
Şimdi etme.
Evet.
La tansur nehyi hadir binay malum müfred müzekker muhatap manası yardım etmezsen bir hadir el gelecek. La tansura siz ikiniz yardım etmeyin. La tansuru sizler. La tansuru sen bayan. La tansura siz iki bayan. La tansura sizler. Tamam.
Evet.
Şimdi gelelim bina meçhulüne. La tunsar. Yardım olunmasın sana. Maaşın var. Maşallah sarayın var. Oo öyle. La tunsara siz ikinize, la tunsaru sizlere, la tunsarı sen bayana, la tunsara siz iki bayan, la tunsara siz bayanlara, la unsar bana yardım olunmasın. La unsar bu bize. Tamam.
Evet.
Yeter.
Sonunda kalabilir miyim?
Allah Allah. Hmm, çok olur. Ezberleyebilirsin.
Evet, mesela sınava gireceğim çarşamba günü.
Gireceksin. Evet, tamam o zaman. Tamam, bitirelim. Mansarun demiştik neydi? İsmu zaman, ismu mekan, mastar mimi. Üç manası var.
Evet.
Bir, ismu zaman. Yani fiilin yapıldığı zamanı. Ee, ma, e, ya da fiilin yapıldığı mekan.
Evet.
Mesela haza mektelu Zeydin, mektel. Yani Zeyd'in öldürüldüğü zamandır da olabilir.
Evet.
Ya da öldürüldüğü yerdir. Ya da mastar-ı mimi de olabilir.
Evet.
Tamam. Manası yardım edecek zaman, yardım edecek mekan, yardım etmek. Mansarani zaten iki tanedir. İsmu zaman, ismu mekan, mastar-ı mimi yani tesniyedir. Her üçüsü için tesniyedir.
Evet.
Manası yardım edecek iki zaman, yardım edecek iki mekan, yardım etmek. Tamam. Menasiru çoğuldur. Yani şu şekildir ha. Mesela diyelim ki e, İstanbul, Ankara, ondan sonra Adana, Diyarbakır, Antep değil mi?
Evet.
Buraları söyledim. Sonra dedim buraları e, mekatilu şüheda, şehitlerin ha, öldürüldüğü yerlerdir işte.
Öldürdüler.
Çok çoğul getirdim bak.
Evet.
Ya da iki tane. İstanbul, Ankara, mektela. Mektelani. Bak nedirler?
Öldürdüler.
Öldürüldüğü iki yer burasıdır.
Evet.
Darbecilerin öldürüldüğü iki yer burasıdır. Veya halkımızın şehit olduğu iki yer burasıdır.
Burası.
Tamam. İsm-i zaman, isim mekan, mastar-ı mimi. Allah darbecileri kahretsin. Manası yardım et. Allah o FETÖ'yü kahretsin.
Evet.
Allah onun belasını versin. Allahu Teala onu cehennemin esfel derecesine atsın.
Evet.
Yardım edecek iki zaman, yardım edecek iki mekan, yardım etmek. Menasiru ismi zaman, isim mekan, mastar-ı mimi cem'adır.
Evet.
Manası yardım edecek cema zaman, yardım edecek cema mekan, yardım etmek. Şimdi minsarun da sadece farkı bak men min oldu.
Evet.
Minsarun ismu alettir. İnsanın yaptığı e, yardım aleti var ya, ne olursa olsun ona kullanabilirsin.
Evet.
Mesela Ali Ömer'e neyle yardım etmiş? Parayla. Sen diyorsun Ali'nin e, yardım aleti minsaruhu, bak minsaruhu yani yardım aleti sem, paradır mesela. Anladın?
Evet.
Minsar ismi alet, müfret manası yardım edecek bir alet. Minsarani zaten iki alet.
Evet.
O kullandığı iki alet hangisidir? Minsarani.
Evet.
Heh. İsmi alet tesniye manası yardım edecek iki alet. Menasiru zaten ismi alet cemi'dir. Manası yardım edecek cemi alet.
Evet.
Yalnız bu da menasiru, üstteki de menasiru çoğulları bunu cümle içerisinde insan anlar. İsmi alettir yoksa ismi zaman ismi mekan mastar-ı mimidir, cümle içerisinde anlaşılır.
Evet.
Nesreten geldik mastar-ı binay merredi bir, te, bir defa ifade eder. Mesela sen dersin Nasara Zeydun Amre nesreten. Zeyd Amre nesreten bir defa.
Bir defa.
Ha mastar-ı binay merre müfret manası bir kere yardım etmek. Nasretan ise iki defa. Nesreten iki defa yardım.
Evet.
Mastar-ı binay merre tesniye manası iki kere yardım etmek. Nasra, nesaratun nesaratundur ha. Nesratun değil. Nesaratun. Heh, unutma. Mastar-ı binay merredir. Bu da cem'adır. Manası cem'a kere yardım etmek. Çok defa. Nisretun ise nisreten daha doğrusu. Nisreten bu da aslında nisretun nisretaniye göre nisretundur. Ama nisreten cümlelerde genelde nisreten geldiği için onun için nisreten diyor. Neyse. Nisreten mastar-ı binayı bir çeşit yardım. Yani herhangi bir çeşit. Müfret manası bir nev yardım etmek. Nisretani mastar-ı binayı nev tesniyedir. Manası iki nev yardım etmek. Nisratun bu da mastar-ı binayı nev cem'adır. Manası cem'a nev yardım etmek. Birçok çeşit yardım yapmak.
Evet.
Mesela Ali Ömer'e nisratun. Çok birçok çeşit yardım yaptı.
Birçok.
Ha şimdi geldik Nusayrun. Nusayrun teshirdir. Yardım etmecik. Küçük yardım.
Evet.
İsmi teshirdir. Müfret müzekkerdir. Manası yardım etmecik birer. Nusayrani ismi teshir tesniye müzekker manası yardım etmecik iki yerler. Nusayrune ismi teshir cemi müzekker manası yardım etmecik cemerler. Şimdi geldik Nasriyun mensuptur zaten. İsm mensup müfret müzekker manası yardım etmeye mensup birer. Ya Ali Nasriyundur. Yani ne?
Evet.
Yardım etmeye me mensuptur. Yani yardım etmekle meşhur olmuş. Artık herkes ondan yardım alıyor.
Evet.
Kendini yardım etmeye adamış.
Evet.
Ona. Nasriyani isim mensup iki müzekkerdir. Manası yardım etmeye mensup iki yerler. Nasriyune isim mensup cemi müzekker. Manası yardım etmeye mensup cemi yerler.
Cevaplar.
Nasriyetun bayan. İsim mensup müfred müennes manası yardım etmeye mensup bir avret.
Mensup bir avret.
Nasriyetan zaten iki avret. Nasriyatun.
Üç avret.
Nassarun hani çok yardım edici.
Evet.
İsmi faaldir ama çok yardım edici için kullanılır. Mübalağa ismi faal. Müfred müzekker manası mübalağa ile yardım edici. Mübalağa demek ziyade, çok.
Evet.
Nasr, Nassaran iki tane erkek. Nassaruna üç. Nassaratun bir bayan. Nassaratan iki. Nassaratun çok bayanlar. Ensaru daha ziyade. Mesela Zeyd Amir'den daha yardım edicidir. İşte Ensaru'yu kullanırız.
Daha çok yardım.
Daha çok. Mesela Zeyd Amir'den daha kısadır. Eksaru diyoruz. Zeyd Amir'den daha uzundur. Etvalu. Anlaşıldı?
Evet.
Ensaru ismi taftildir. Taftil yani bunu ondan daha faziletli kılma.
Evet.
Heh. Müfret müzekker manası ziyade yardım edici birer. Ensarani zaten iki erkek, ensarune üç. Yalnız enasiru cemi, bak ensarune ile enasirunun manası birdir ama ensarune cemi müzekkeri musahhahtır. Bak kırılmamış. Enasiru ise kırılmış.
Mükessir.
Tamam?
Belesi.
Cemi müzekkeri mükesserdir bu. Hani nasirune'de gördük.
Belesi.
Heh. Nusra bayanlar içindir. Mesela Hindun nusra min Zeynep mesela. Ya yok yok. Zeynep nusra min Hindin öyle diyelim.
Belesi.
Zeynep Hint'ten daha yardım edicidir. Nusra daha yardım. Nusra yani iki tane bayan daha ziyade yardım ediyor. Nusrayatun üç. Yalnız nusrayatun cemi musahhahtır. Ve nusaru, nusaru ise cemi mükesserdir.
Mükessir.
Aferin. Ma ensarahu fiili taaccüpti değil.
Belesi.
Şimdi diyelim ki unutma. Bak Zeyd ne acip yardım etmiş. Bunun manası Türkçe. Zeyd ne acip yardım etmiş. İşte ma ansarahu ohu Zeyd'e dönüyor. Bir erkeğe. Yani o Zeyd, yani o erkek Zeyd ne acip yardım etti. Diyelim ki iki erkek yardım etmiş. O iki erkek ne acip yardım etti manasında ma ansarahuma. Huma getirirsin sonuna.
Belesi.
Anladın? Huma çünkü iki erkek.
Belesi.
Yani o iki erkek ne acip yardım etti ya. Anlaşıldı? Bir defa altını okuyalım, diğerleri aynıdır.
Belesi.
Mansarahu fiili taaccüb evvel müfred müzekker gayb manası acip yardım etti bir gayb. Ya nasıl yardım etti? Ben inanamam yani.
Belesi.
Heh. Mansarahum o erkekler ne acip yardım etti. Mansaraha o bayan bu sefer.
Belesi.
Mansaraha o bayan acip yardım etti. Ben inanmıyorum. Yani yardım etmiş ama aciptir yani hayret. Mansarahuma iki bayan, mansarahuna o bayanlar. Mansareke. Vay, sen nasıl yardım edersin? Vay, hangi dağda hangi dağda kurtuldu?
Kurtuldu.
Ya acip sen nasıl böyle bu kadar cimri mimri falan kimseye yardım etmezdin? Tamam.
Belesi.
Mansarakum siz ikiniz ne acip yardım ettiniz? Mansarakum siz erkekler, mansareke sen bayan, mansarakuma siz iki bayan, mansarakuna siz bayan. Mansarani valla ben de kendime inanamıyorum. Nasıl ben bu yardımı yaptım inanamıyorum.
Belesi.
Tamam. Mansarana valla biz de inanmıyoruz. Nasıl biz yardım ettik? Hayret ya. Tamam.
Belesi.
Ve ensir bihi aynıdır. Sadece arkası değişir. Bihi bihima bak. Ve ensir bihim erkekler. Ve ensir biha bayan için. Ne acı? Bihima bayanlar, bihinne bike, bikuma, bikum, biki, bikuma, bikunne, bi bina. Tamam.
Belesi.
Yeter.
Belesi.
Velhamdülillahi Rabbil alemin. İlâ ruhi seyyidina Muhammedin ve alihi ve ashabihi. Hasseten ila ruhi hazil müellifi ve İmam Rabbani ve Şahi Geylani ve Sadatil kirami ila ruhihim. El Fatiha ma'as salavat.